Kolay zannetmeyin, imanı muhafaza etmenin kolay olduğunu zannetmeyin. Hele hele yaşamış olduğum şu zaman diliminde kolay bir şey değildir arkadaşlar. Etrafımız kan ağlıyor. Yani bizim imtihanımız çok farklı. Bizim dışımızdaki başka coğrafyalarda yaşayan Müslümanların imtihanları çok farklı. Herkes farklı farklı şekillerde imtihan olunuyor. İşte diyor ya, insanlar iman ettik dedikten sonra imtihana maruz bırakılmadan kurtulacaklarını, terk edileceklerini mi zannediyorlar? Bir ümmetin başına bomba yağıyor, diğer tarafta doğranıyor, öbür tarafta bilmem nasıl başlarına sıkıntı, bela ve musibetler geliyor. Bize de farklı bir takım imtihanlar verilmiş. Bizim imtihanımız nedir? Bizim imtihanımız bir, onların derdiyle dertlenmek. Bugün Suriye'de, Filistin'de, Arakan'da, Doğu Türkistan'da, dünyanın bilmem neresinde Müslümanın başına bir sıkıntı, bela ve musibet geldiği zaman bizim canımız yanmıyor mu? Bizim de canımız yanıyor. Onların derdiyle biz de dertleniyoruz. Bazen belki ağlıyoruz, geceleri bazen uyku belki gözümüze girmiyor. İkincisi, dışarısı imtihan kaynıyor. Yani haram kaynıyor. Bırakınız bir kişinin harama ulaşması için gayret etmesini, oturduğu yerden günah ayağına geliyor. Günah kişinin elinde hemen parmakları ucunda bir düğmeye basacak kadar yakın bir insana, bir Müslümana. Ve adeta bizi çepeçevre kuşatmış haramlar, günahlar, fuhşiyat, münkerat her tarafta. Böyle bir ortamda bir Müslümanın nefsini muhafaza etmesi, bir Müslümanın şehvetini dizginlemesi, muhafaza etmesi, imanını koruması vallahi kolay değildir. Billahi kolay değildir. Onun için çok güzel bir yerdesiniz. Vallahi çok güzel bir yerdesiniz. Şu anda burada olmazsanız en azından burada geçirmiş olduğunuz bir saat içerisinde günah işlemiyorsunuz arkadaşlar, onu bilin. En azından bir saat günahsız kalıyorsunuz. Ben dışarıda günah işliyorsunuz demiyorum ama yani sağa baksan günah, sola baksan günah, yukarıya baksan aşağıya baksan günah. Her taraf günah arkadaşlar. Ama en azından burada geçirdiğiniz bir saat ve belki buradan almış olduklarınızdan, dinlediğiniz ayet ve hadislerden dolayı etkilenerek geçirdiğiniz 2-3 saat, 5 saat neyse 2-3 gün sizin için bir kârdır, bizim için bir kârdır. Onun için bulunması gereken en güzel bir yerde bulunuyoruz. Rabbim inşallah bu ortamlarımızı çoğalsın. Gençlerimizi, arkadaşlarımızı çoğalsın inşallah.